Akromegali hastasıyım. Yaklaşık altı yıl önce bu hastalığın teşhisi konuldu. Ee, tabii ki teşhis konulana kadar bayağı bir süreç geçti benim için. Çok fazla üniversite hastanesine gelip gittim. Ee, şöyle anlatayım ben size hastalığımı da. Büyüme hormonunun fazla salgılanması, yani küçüklüğümüzden beridir salgılanan bir hormon var bünyemizde. Bu hormon ergenlik dönemimizde eğer çok salgılanıyorsa buna gigantizm deniyor. Devlik hastalığı yani halk arasındaki. Eğer çok az salgılanırsa cüce kalıyoruz, cücelik deniyor. Büyüdük, gelişimimizi tamamladık, artık yirmi beş otuz yaşına geldik. Fazla salgılanıyorsa eğer bu defa akromegali deniyor. Yani büyüme hormonunun fazla salgılanması. E, ne gibi sonuçlara neden oluyor? Bu hastalık vücutta absürt büyümelere zorluyor vücudu. El ayak numaralarında büyüme, işte burunda büyüme, e, yüzde, çenede büyüme gibi farklı büyümelere sebep olabiliyor. Ya da iç organlarda büyümeye zorluyor. Sonuç olarak şöyle oluyor. Ben ilk hastalığımı öğrendiğimde doktora sordum. Akromegali nedir dediğimde bana şunu söyledi. Bu hastalık erken öldürür dedi. Ben o gün doktordan, doktorun yanından çıktığımda dedim ki madem bu hastalık erken öldürüyor, ben de yapmak istediğim hiçbir şeyi ötelemeyeceğim ve hayallerimi yaşayacağım dedim. Ondan sonra yıllardır ötelediğim, yani çocukluk hayalim olan dağcılığa başladım. Ee, elimden geldiğince de en iyi şekilde yapmaya devam ediyorum. Sonra gezgin kimliğim, gezmek istediğim birçok yer var. Keza yurt dışına hiç çıkamadım ama yurt, yurt içinde e, tamamladığım birçok şehir var. Hatta bazılarına defalarca gittim. E, hala da gitmeye devam ediyorum. Bu şekilde yani e, hayatımda yapmak istediğim hiçbir şeyi ötelememeye karar verdim. Benim size tavsiyem herhangi bir engelinizin olması, hastalığınızın olması yapmak istediğiniz şeylere engel değildir. E, ha ben erken ölüm derken şunu da söyleyeyim. Ajitasyon gibi olacak da yani bu hastalık tutup da kırk otuz, otuz kırk yaşında öldürmüyor. Yani bir atıyorum yetmiş seksen yaşını göreceksek belki o yaşları göremiyoruz gibi. Yani o şekilde. Ee, onun haricinde öğrenmek istediğim şeyleri öğrenmeye çalışıyorum. Özellikle Covid gibi bir sürece girdik. Bu süreçte gezmek biraz daha zor oldu. Ama ben kendimi geliştirebilecek şeyler, işte bilgi bazında olabilir. Atıyorum dil öğrenmeye çalışıyorum vesaire vesaire. Yani engel engel değildir hiçbir şekilde. Bu rahatsızlık engel olarak da kronik engel olarak geçiyor. Onu da belirteyim. Çünkü bana baktıkları zaman sen nasıl bir engellisin? Ee, böyle engelli mi olur, engelli dağcı mı olur gibi tanımlamalar olabiliyor ama emin olun doğada olmak, sevdiğimiz şeyleri yapmak bizi e, yıpratmak yerine iyileştiriyor.